Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Rusya, hipersonik füze Kinzhal, Kinjal, I Ukrayna'da ilk kez kullandı. Yeraltı hedeflerini tahrip etme gücüne sahip olan ve Türkçe, hançer anlamına gelen füze, Rus ordusu envanterine ilk kez iki bin on yedi yılında girmişti. iki bin on yedi yılında üretimine başlanan ve iki bin on sekiz yılında askeri geçit töreninde Moskova'da boy gösteren Kinzhal, Kinjal Hançer, süpersonik füze, Ukrayna'da yeraltı hedeflerini vurmak için dün ilk kez ateşlendi. Nükleer başlık da takılabilen, saatte on beş bin kilometre hıza ulaşabilen füzeler, havadan yere operasyonlarda kullanılıyor. Moskova'nın, mevcut hava savunma sistemleriyle durdurulmasının imkansız olduğunu söylediği Kinzhal, MiG otuz bir K tipi uçaklardan fırlatıldı. Füzeler, NATO üyesi Romanya sınırına sadece otuz kilometre uzaklıktaki Ivano-Frankivsk bölgesindeki mühimmat deposunu hedef aldı. Rusya Savunma Bakanlığı, yapılan saldırının görüntülerini yayınladı. Ses hızının on katına kadar çıkabilen hipersonik füzeler, yirmi bin metre irtifaya kadar yükselebilirken, iki bin kilometreyi aşan uzaklıktan hedefi vurabiliyor. Kinzhal füzelerinin ateşlendiği Mikoyan MiG otuz bir tipi savaş uçağı, bin dokuz yüz yetmiş beş yılından bu yana Rus ordusunun envanterinde yer alıyor. Havadan havaya hedefler için dört adet başlık taşıyan MiG otuz bir hem geleneksel füzeler hem de nükleer başlıklı füzeleri ateşlemek için kullanılabiliyor. Rusya, bugüne kadar Ukrayna operasyonunda yeraltı hedeflerini ve sığınakları vurmak için yerden ateşlenen İskender füzelerini kullanıyordu. dokuz K yedi yüz yirmi İskender, beş yüz kilometre menzile kadar etkili olurken, beş yedi metre hedeften sapma değerine sahip. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.